Üniversiteye giriş sınav sonuçlarının açıklanmasıyla birlikte öğrencilerin tercih maratonu da başlamış oldu. Birçok üniversite öğrencileri çekmek için farklı yöntemlere başvuruyor. Onlardan biri de Türk Hava Kurumu Üniversitesi. Üniversite kendi okulunu tercih eden öğrencilere iş garantili eğitim imkanı sunuyor.
Öğrencilerin üniversite tercihleri başladı. Üniversiteler ise tercih maratonunda adeta birbirleriyle yarışıyor.
Hani şansı artırmak babında.
Türkiye'nin ilk pilot okulu olan Türk Hava Kurumu Üniversitesi ise öğrencilerin ilgisini çekmek için farklı bir yönteme başvurdu. Üniversite kendisini tercih eden öğrencilere hazır iş garantisinde bulunuyor. Türk Hava Kurumu Üniversitesi Mütevelli Heyeti Başkanı Osman Yıldırım, öğrencilere sunulan bu avantajı T G R T Haber mikrofonlarına anlattı.
Biz öğrencilerimizi çok fazla öğrenci alarak değil, kaliteli ve nitelikli öğrencileri bünyemize katarak onlara mezun oldukları zaman da iş bulabilir miyim, bulamayacağım diye bir kaygı taşımadan işlerde rahatlıkla iş bulmalarını sağlayacağız. Aynı zamanda zaten Türk Hava Kurumu'nun kendi işte bakım merkezleri, uçak fabrikası, buna benzer tesislerinde de arkadaşlarımıza işler veriyoruz.
Yıldırım YÖK tarafından ayrılan kontenjan kadar öğrenci alacaklarını belirterek adayların gelecekleri için doğru tercihte bulunması gerektiğini söyledi.
YÖK'ün müsaade ettiği miktar bin otuz kişi ama biz bunu artırmak için uğraşıyoruz. İnşallah ek kontenjan bu sayıyı birazcık daha artırmak istiyoruz. Ama şunu söyleyeyim, önemli olan şu: iyi eğitim, kaliteli eğitim, arkasında da iş.
Sporda başarılı olan öğrenciler eğitimde